Koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan kararlar gereği vatandaşlar evlerinde kalıyor. Bu süreçte yaşanan psikolojik sıkıntılara karşı alınması gereken önlemleri ve nasıl atlatacağımızı uzman psikolojik danışman Muzaffer Gülsüm'e sorduk.
Evet, sallantının içinde yaşam ağacına tutunmak. Süreç ilerliyor şu an ve bu ilerleme nasıl gideceğini bilmiyoruz. Önümüzdeki süreçte en yakınımızdaki, en sevdiklerimizi kaybedebiliriz. Onları veya bizzat kendimiz bu hastalığa da yakalanabiliriz. Artık birçok şey eskisi gibi olmayabilir. Ve en azından belli bir süre bu şekilde olacağını hepimiz görüyoruz. Böyle bir dönemde hepimiz sallantının içinde kalabilir ve tutunmak için bir yaşam ağacının dallarını bulamayabiliriz. Yalnızlık yaşayabiliriz. Sallantının içinde yaşam ağacımızın dallarını bulamadığımızda ilk yapacağımız şey sallandığımızı fark etmek ve bir yerlere sıkıca tutunmak olacaktır.